Çok güzel. Peki vize türü nasıl seçilir? Yani öğrenci aslında okula yazıldığında aşağı yukarı hangi vize türlerine gidebileceği hakkında bilgi alması lazım ama o kadar çok vize türü var ki yani sayısını ben bile bilmiyorum açıkçası.
Evet.
Bu vize türlerinin tespiti neye göre yapılır?
Evet. Şimdi biz bu konuda bir ön değerlendirme yapıyoruz. Öğrencinin CV'sine bakıp, tabii ki bu yılların deneyimi, öyle söyleyeyim size. Ben bir kitap okumuştum. Diyordu ki bir alanda uzman olabilmek için 10.000 saat mesai harcamış olmak lazım. Ve bunun içine Beatles'tan başlamış, hani bütün bu bildiğimiz büyük isimler hepsinin başarıya ulaştığı nokta 10.000 saati doldurdukları nokta olduğunu iddia eden bir kitaptı. Şimdi bakıyorum da evet doğru. Nerelere bakıyorsunuz? Şimdi bir önünüze CV geldiği zaman o CV sizin önünüzde sadece hani okullardan, meslek, iş deneyimlerinden ibaret bir şey değil. Onu Avustralya konteksti içinde meslekler, meslek listeleri, göçmenlik, sponsorluk için uygun olup olmayacağı, söylediği mesleğe uygun background'unun olup olmadığı, yoksa neler yapabileceği konusunda kapsamlı bir değerlendirme gerekiyor. Kendileri de ama boş durmamaları lazım. Tabii ki araştırmaları lazım. Yani kendi geleceklerini hiç kimsenin iki dudağı arasına vermemeleri gerekiyor. Yani bu iş onların sahip olduğu iş.
Çünkü
Yani çünkü Göç İşleri Bakanlığı hiçbir zaman şunu söylemiyor. Aa, sen yanlış bilgi mi aldın? Tüh yazık, ben sana yanlış aldığım bu bilgiden dolayı cezalandırmayacağım demiyor. Tam tersine diyor ki yasaları ben koydum. Yasalar açıkta, herkesin okuyacağı şekilde. Dolayısıyla sen ister yanlış bilgi al, ister doğru bilgi almış ol. Beni ilgilendirmiyor, ben sadece seni sorumlu tutuyorum diyor. Dolayısıyla tabii ki bunlar hem yani 20 yılı aşkın süredir aşağı yukarı Avustralya'dayım. Türkiye'den ODTÜ'den mezunum. Burada da eğitim gördüm UTS'te finans alanında. Uzun yıllar SBS Radyosu Türkçe programında program sunucusu ve yapımcı olarak çalıştım. Ceren keza şirketler hukukunda uzman, göçmenliğe sonra döndü göçmen hukukunda. Tüm bu bilgi birikimi bizim CV'ye baktığımız zaman onlara yeni açılımlar sunmamızı sağlıyor. Ha, bu durumda bir stratejiyi en eskisi mesela bundan 10 sene önce belki son anda bazı şeyler olabiliyordu. Şimdi artık öyle değil. En baştan stratejilerini çok iyi belirlemeleri lazım. Ve adımlarını da ona göre atmaları gerekiyor. Yani hiç imkansız değil. Evet, mesela bakın göçmenlik çok azaldı diyoruz değil mi? 190, inen sayı ne? 195'ten 185 binden 185 bine indirmeyi planlıyorlar. Sadece 10 bin.
Sonuçta Avustralya'nın gerçekten göçmene ihtiyacı var. Elemana, teknik elemana da çeşitli alanlarda da uzmana ihtiyacı var. Tüm bu yaklaşımlar zaman zaman tabii ki oluyor. Hani işte ne bileyim bu sefer öğrenciler suçlu Avustralya'daki kiraların artışından veya konut sorunundan. Bunu herkes söylemiyor. Aklı başında çok insan var. Herkes bunu görebiliyor, izleyebiliyor. Dolayısıyla eğer stratejilerini en baştan doğru belirlerlerse o ipi göğüslemeleri mümkün.
Evet.
Dolayısıyla en doğru vize türü için iyi bir danışmana ihtiyaçları var.
Evet.
İyi bir kariyer planına ihtiyaçları var.
Bunlar. Feriha Hanım, çalışma vize başvurusu onay süreleri konusunda sorular geliyor. Bu onay süreleri aşağı yukarı ne kadar?
Şimdi 482 için eğer başvuran aday yurt dışından geliyorsa 9 aya kadar uzuyor. Eğer başvuran aday Avustralya içindeyse yaklaşık 10 günle 3 ay arasında sonuçlanıyor. Hatta ben size şöyle söyleyeyim, mesela bazı başvurularda ben köprü vize beklerken vize onayını aldığım çok şey yaşadım bu vize türlerinde. 186 kalıcı vize o bayağı sürüyor. 8 ayla 1,5 yıl arasında. Ama gene de bazı case'lerde benim mesela iki tanesinde yaklaşık şöyle söyleyeyim 2 ayda sonuç aldık. Fark neydi? Fark çok yüksek maaşlıydı bu kişiler. Orada bir fark yaptık. Ve gerçekten Avustralya'da çok bilinen de bir iş kolu değildi. Bu önemli bir etken oldu. Hem 482'leri çok hızlı çıkmıştı, 186'ları da ardından çok hızlı sonuçlandı diğerlerine göre. Ama normalde 186 için bekleme süresi 8 ayla 1,5 yıl arasında sürüyor. Ama bu süre içinde zaten çalışmaya devam ediyorlar köprü vizede. Hatta Medicare'den faydalanabiliyorlar. Kendi vizeleri diğer vize sonuna erdiğinde. Sadece dikkat edecekleri konu köprü vize A'dayken yurt dışına çıkış yapılamıyor. Özel olarak köprü vize B alınması gerekiyor ki yurt dışına çıkabilsinler. Bunun dışında Avustralya'da kalmaya devam edecekler. Ardından da zaten vatandaşlığın kuralını biliyorsunuz. Avustralya'ya girişlerinden itibaren 4 yılın geçmiş olması ve son bir yılı vatandaş olarak geçirmiş olmaları, pardon, permanent resident, kalıcı vizede olmaları gerekiyor. Ardından da vatandaşlığa başvurabilirler. Dama bölgeleri için her bölge farklı. Batı Avustralya en zorlayanlardan. O valla yani bir 9 ay falan sürdüğü oluyor.
Hangi DAMA bölgesine başvurduğunuza göre değişiyor bu. Bu Labor Agreement daha önce söz etmiştiniz. Hani hiçbir yere girmeyen meslekler var. Onlar için başvuru yapabilir. Şirketlerin samimi olarak ihtiyaçları varsa. Onda biraz süre uzayabiliyor. Mümkün olduğu kadar bu süreleri kısaltmaya çalışıyorlar. Ama tabii biraz zorlanıyoruz. Nerede zorlanıyoruz? Vasıflı göçmenlikte değil de aile birleşiminde süreler çok uzun. Mesela eş başvurularında 3,5 seneyi falan bulabiliyor permanent almak. Geçici olanı almak hadi bir yılda falan alınıyor da ama daha sonra da permanent'a geçiş için bayağı bir birikme var o noktada orada. Mesela bakıcı vizelerinde bekleme süresi 27 yıl.
O ne ya?
Anne babalar neredeyse 30 yıl.
<chuckles>
Yani hani gelmesinler daha iyi gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Kim yaşıyor o kadar ya? O bakıcı halde.
27 yıl adam başvurunca unutur ya.
Kota orada kota uyguluyor. Yani 8500 mesela anne baba toplam Avustralya'ya gelecek yılda 8500. 8500 dolunca bir sonraki yıla kaydırıyor. O yüzden bekleme süreleri çok aile vizelerinde. Vasıflı vizelerde o şekilde değil.
Bu aile birleşim
Yani bu kadar uzun değil.
Perihan Hanım, bu parayla mesela para ödüyordunuz. Bizim başvurumuz gibi. Ben burada permanent resident olduktan sonra aile
Contributory Parent Visa. Ha, evet.
Bunda bekleme süresi ne kadar? Çünkü benim dönemimde 3 ay demişlerdi. Benimki 22 ay olmuştu bir anda. Böyle 3 başvurmamızla beraber 22 aya çıkması bir olmuştu. Biz böyle 20 bekledik.
Aynen öyle.
Şimdi ne kadar?
Ben şöyle söyleyeyim size, ben bir danışanım için başvurduğumda dedim ki 3 yılda çıkıyor. <chuckles> Onlar da ona göre hazırlanıyorlardı. Şimdi bakıyorum 7 yıla çıkmış.
Oo.
7 yıl şu an yani Contributory Parent Visa dedikleri hani para veriyorsunuz. Kişi başına yaklaşık 2000 doları buluyor.
Evet.
Onda bile bayağı bir bekleme listesi oldu şu an.
Ya 7 yıl yani birçok kişi başvurmaz bile. 7 yıl çünkü anne
Biz olsaydı olmazdı abi.
Başvurmaz <unintelligible> aynen öyle. Yani tabii ki bu şu olabilir. Hani belirli dönemlerde bu kota biraz daha genişletilebilir. 8.000 yerine bir dönem 16'ya çıksa eminim bayağı fark yaratır o kotalar.
Bir sene daha erken. 27 değil de 26 yılda gelmiş olur.
<chuckles>
Evet. Vallahi çok teşekkür.
Benden bu kadar.
Perihan Hanım, çok teşekkür ediyorum. Sydney'e selamlar.
Rica ederim. Çok keyif aldım ben de. Umarım faydalı olmuştur.
Çok çok oldu. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Öğrenci arkadaşlarımız da sizlere ulaşmak istiyorsa bizlere mesaj atabilirler. Biz de sizlere gerekli olan irtibatı sağlarız diyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Baybay.